Evet, Belçika'dan Aprilia Tuareg için, gerçi Moto Guzzi hepsine gidiyor bu. MIA Bluetooth modülünü satın aldım. Bu kapta geliyor işte. Hangilerine gidiyormuş? Piaggio, Aprilia, Vespa, Moto Guzzi.
We're in Tuareg country now.
Şu beyaz kısım motorun üzerinde. Efendim, şurada arkaya doğru şu kabloya takılı halde, daha doğrusu tam şu beyaz kısım o kabloya değil de efendim bu dummy sokete takılı. Yani şu soketi birebir zaten göstereyim, şöyle emüle ediyor. İşte bunu motorun üzerinden şununla birlikte çıkarttım bunu. Şurada arkada duruyordu. Şimdi modülü şu vidalarla birlikte, zaten plastik vidası. Bakarsanız metrik bir vida değil. Plastik vidası şu söktüğümüz kasaya sokacağız. Bunu yanlışlıkla buradan çıkarttık. Gerek yokmuş bunları buradan çıkartmaya, yerleştirmek için anlamlı diye düşündük ama değilmiş. Muhtemelen sensörleri bunlar ama ne sensörü bilemiyorum. Evet. Şu arka tarafta bir şurada, bir de görünüyor mu? Bir de şurada. Buraya bağlayacağız. Sonra da o sokete, şu gri sokete bağlayacağız. Şunu söktüm çünkü bunu buraya tutturacağım. Sabitleme şeysi bu beyaz şey. Evet. Hazır açmışken bir montajı yaptım. Bir göstermiş olayım. Evet. Şunlar bu şekilde. Soket iç kesimde şurada gördüğünüz gibi şunun arkasında bu siyah çıkıyor. Şunu çıkartıyorsunuz. Daha sonra da buraya montajlıyorsunuz vidalarını atıp. Efendime söyleyeyim. Hemen açar açmaz zaten menüde görünüyor. Şu şekilde giriyor. Şuraya tık diye oturuyor. Oturduktan sonra vidaları güzelce atıyorsunuz.
Evet, olay tamamdır. Montaj bitti.